Sur'da da aynı şekilde Sur'dasın deyince hep beni sakinleştirecek ya, diyor ki anne biz uzaktan e, havan atıyoruz. Ben hiç çatışmalara girmiyorum anne. Halbuki her şeyin her, her şeyde o varmış ama bana hiçbir zaman yansıtmadı bunları. Ben de inanırdım. Arkadaşlarına diyormuş ben e, şehit olduğumu, arkadaşlarım da şehit olduğumu rüyamda görüyorum diyormuş. Efkarlı efkarlı bana dedi ki anne dedi, bana bir şey olursa benimle gurur duy dedi. Ben de diyorum ki Gökhan sen gittin canım gitti oğlum.